Bu parça nereye Egeciğim? Koy bakayım oraya. Şuraya. Aferin sana. Aslanım benim. Nazlı hadi geç kalıyoruz Nazlı.
Geldim.
Ne oldu bir tanem, nefes nefese?
Bilmem, merdivenleri hızlı çıktım ondandır. Natali biz geç kalmayız. Tamam. Benim şikayetim yok aslında.
Bugünlerde biraz halsiz doktor bey, çabuk yoruluyor.
Hı hı.
Çocuklarımız ufak daha, bütün gün koşturuyorum.
Peki hamilelik sırasında vitamin desteği aldınız mı?
Birincisinde evet aldım ama ikincisinde pek dikkat edemedim.
İki hamilelik yetersiz beslenme kansızlığa yol açmış olabilir.
Peki o vitaminleri şimdi kullansa...
Test sonuçları belli olsun, gerekli tedavi uygulamaya başlarız.
Geçmiş olsun. Sağ olun.
Sonuçlar çıkar çıkmaz haber vereceğim.
Efendim? Bağla. Doktor bey? Hastaneye mi? Gelirim tabii. Kötü bir şey mi var? Tamam. Tamam geliyorum.
Eşiniz gelmiyor mu?
Hayır. Önce ben bir öğreneyim sonra onu anlatırım.
Nasıl isterseniz ama Nazlı Hanım'ın düşündüklerimi ilk elden duymaya hakkı var.
Bir sorun mu var doktor bey?
Haberler pek iyi değil Niko Bey. Nazlı Hanım'ın kanında vitamin eksikliğine ilişkin bazı bulgular aradık ama sonuç tahmin ettiğimiz gibi çıkmadı. Kandaki al yuvar, ak yuvar ve kan pulcukları sayıca azalmış durumda. Yani bizim tahmin ettiğimiz gibi vitamin eksikliği falan yok. Bu durumda başka şeylerden şüphelenmemiz.
Başka şeyler?
Nazlı Hanım'da ciddi bir kan hastalığı olduğunu düşünüyorum.
Ne hastalığı? Yani kanser mi?
Lösemi bir ihtimal ama ben daha çok MDS'den şüpheleniyorum.
MDS?
Hı hı. Miyelodisplastik sendrom. Hastalığın seyri lösemiye benzer. Kandaki sağlıklı hücrelerin yerini kötü niyetli hücreler alır. Ve bazı durumlarda hastalık lösemiye çevirir. Bu yaştaki hastalarda kurtulma şansı az da olsa var Niko Bey. Ama en az lösemi kadar ciddi bir hastalıktan söz ediyoruz.
Ama emin değilsiniz. Doktor bey, karım hasta mı değil mi?
Elimdeki veriler yanıt vermem için yeterli değil. Size kesin bir şey söyleyebilmem için kemik iliği dahil bir seri inceleme daha yapmam gerek.
Anneciğim. Bak hem beyaz pilav koydum hem patates koydum. Aç bakalım. Aç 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 aç. Aferin, bu benim oğlum çok akıllı yahu. Babası.
Bugün annen aradı.
Ne diyor?
3 numarayı soruyor.
Hı?
Annemler dayanamamış haber vermişler.
Hani konuşmuyorlardı?
Konuşuyorlarmış işte. Hamile değilim diye bir azar işitmediğim kaldı Niko.
Boş ver, iki tane aslan gibi çocuğumuz var ya.
Aslında biliyor musun, alıştım galiba üçüncü fikrine.
Alıştın mı?
Hı? Testlerden korkuyordum. Onlar da iyi çıktığına göre düşünebiliriz.
Çocuk mu?
Evet. Ne oldu, sen vaz mı geçtin?
Yo, <laughs> niye vazgeçeyim ki bir tane?
Ege! Bir tane daha kardeş gelsin mi oğlum?
Kanser.
Bir şey yok Nazlı.
Bakayım.
Nazlı.
Niko, bıraksana bakayım. Niye saklıyorsun ki?
Nazlı.
MDS hastalıkları kan ve kemik iliğine etki eden hastalıklardır.
Nazlı bırakır mısın?
Niko, kötü bir şey mi var?
Nazlı.
Hasta mıyım? Niko lütfen bir şey söyler misin?
MDS diye bir hastalıktan şüpheleniyorlar.
MDS.
Daha emin değiller. Hiçbir şey bilmiyoruz. Sonra belli olacak.
Bunu bana ne zaman söyleyecektin?
Bak, iyi olman için her şeyi yapacağım Nazlı. Tamam mı? Bütün gece araştırdım. En iyi doktorlar New York'ta.
New York'ta mı?
Evet, biz de oraya gideceğiz.
Çocuklar?
Natalie bakar.
Çocukları bırakıp gidemem.
Nazlı, onları alamayız. Yani istersen anneni çağır.
Annemi.
Ya da benimki gelsin. Hem soru da sormaz. Tatile gidiyoruz deriz, olur biter. Sevgilim, bunu yapmak zorundayız.
Bir tanecik oğlum. Arabalarınla mı oynuyorsun?
Ne zaman geleceğim?
Anneciğim birkaç gün sonra geleceğim. İtfaiye arabanı alıp geleceğim.
Nereye gittin?
Babayla tatile geldik dedim ya oğlum. Biraz dinleneceğiz.
Çabuk gel.
Tamam. Tamam benim canım oğlum.
Alo. Aslan oğlum, iyi misin? Tamam, yayayı üzmek yok. Erken yatacaksın. Aferin benim oğluma. Hadi iyi geceler.
Dünden beri arayacağım. Vazgeçiyorum.
Ara o zaman bir tane.
Sesimi duyar duymaz anlar Niko. Zaten ben de dayanamam, belli ederim. İnsan evladını kaybetmesi.
Şşş. Kimse kimseyi kaybetmiyor. Nazlı, biz buraya emin olmak için geldik. İyisin, iyi olacaksın. Tamam mı? Kötü olmana izin vermeyeceğim. Tamam.
Biopsy. It's a fairly uncomfortable procedure, but we need to do it in order to understand the problem.
How long is it gonna take?
Not long. You'll have the results in an hour. Are you ready, Mrs. Angelopoulos?
Yes.
Good. Let's proceed. Mr. Angelopoulos?
Ha, okay. I'm leaving. İyi olacaksın bir tanem.
Biliyorum.
Sakın korkma, tamam mı?
Tamam, korkmam.
İyi misin?
İyiyim.
Canın acıdı mı?
Şimdi biraz ağrım var ama.
Cesur karım benim. İstersen çıkıp biraz dolaşalım.
Çıkabilir miyiz?
Tabii tabii, kafeteryaya gidebiliriz. Daha yarım saatimiz var.
Karnım çok acıktı Niko benim.
Hadi gel sana yemek ısmarlayayım.
Ismarla.
Hadi o zaman. Yavaş.
İyiyim, iyiyim.
Böyle.
And? I'm sorry to say, but the Turkish doctor's diagnosis was right.
What do you mean?
The lab results show the same thing, that Mrs. Angelopoulos has MDS. So, what do we do now? I say we try a variety of treatment.
But I don't understand.
Why is she sick?
We don't know. What we know is that probably you're going to need a bone marrow transplant. Would you like us to start searching our bone marrow banks? Mrs. Angelopoulos?
Baban da ben de seni çok seviyoruz oğlum.
Yes.
Ege, seni çok seviyoruz bir tanem.
Seni çok özledim.
Ben de seni Egeciğim, çok özledim bir tanem. Kardeşini öp. Emine ablayı da öp.
Tamam.
Hadi bakalım anneciğim, yakında görüşeceğiz.
Yaya?
Hiçbir şey söyleme.
Ne arıyorsunuz burada?
Her şeyi biliyorum Nazlı. Kurtulman için ne gerekirse yapacağım. Bu iş için bütün varlığımı ortaya koymaya hazırım dedim.
Bıraksan da elimi, sevgim bana yeter. Susarım öpüşüne, avunur da söylemem. Belki yalandır, oyundur derim ya, yine de korku basar.